Bugün derleme yaptım. Estetik yaptıran erkekleri aldım.
Estetik yapan erkek var mıydı?
Dolu.
Allah Allah, ben de estetikliyim.
Herkese merhaba, ben Yaren. Bugüne kadar hep kadınların estetiklerini ele aldık ya da hep kadınlar yaptırdığı estetiklerle gündemde yer alıyor. Ama erkekler? Ah erkekler. Ünlüler dünyasının tanınan erkekleri de en az kadınlar kadar estetikten yararlanıyor. Hatta bazıları o kadar dozunu kaçırıyor ki eski hallerinden eser bırakmıyorlar. Şimdi bu isimlere hep birlikte bakalım, biraz da erkeklere sallayalım. Çünkü ne diyoruz? Erkekler kapatılsın. Değişimiyle ve şu anki tarzıyla adından söz ettiren Fatih Ürek, estetikle evrim geçiren ünlülerimiz arasında. Her zaman bakımlı olmasıyla dikkat çeken Fatih Ürek, yaptırdığı estetiklerle epey bir değişti. 2015 yılında fazla kilolarından rahatsız olan Fatih Ürek, mide ameliyatı geçirdikten sonra görünümünde değişiklik yapmaya devam etti. Hayatına botoks ve dolgu işlemlerini de katınca işte günümüzün Fatih Ürek'i. Şu an ikiz bebek bekleyen taze baba İdo Tatlıses. Eski fotoğraflarına baktığımızda önceden adeta bambaşka bir insanmış demeden edemiyoruz kendisi için. Fazla kilolarıyla dikkat çeken İdo Tatlıses sağlıklı bir vücuda kavuşarak burnunu da yaptırınca maşallah dedirtiyor. Kaşlarını da aldığını düşünüyorum bu arada İdo'nun. Çünkü eskiye göre daha fazla biraz incelmiş. Aslında yine çok incelmemiş ama çok fazla almıyor ama hala kalın. Ama eski fotoğraflarına göre bir alım işlemi var gibi. Zaten bir Mert Ramazan Demir bir de İdo Tatlıses. Bizim kaş hakkımızı yiyorlar. Bize de verin ya. Hem şarkıcılığıyla hem de oyunculuğuyla dikkat çeken Özcan Deniz de ana karnından bu karizmayla çıkmadı tabii ki. Ünlüler dünyasının gözde erkeklerinden birisi olan Özcan Deniz yaşadığı ilişkilerle adından söz ettirirken ya bu Özcan Deniz neymiş ki böyle diye düşünenlere işte Özcan Deniz. Çirkin bir adam değildi fakat o da daha göz alıcı ve çekici olmak için dolgu iğneciklerine başvurdu. Burnundan operasyon geçiren Deniz bu sayede daha farklı bir görünüme kavuşmuş. Aynı zamanda elmacık kemiklerini daha da belirginleştirerek yıllara taş çıkarmaya devam eden bir ismimiz kendisi.
Ve saçlarını sürekli siyah boyadığını.
Artık boyamayı bıraktı.
İnsana saçlarını siyah boyasın gençleştiğini zannediyor sonra.
Bence de kesinlikle beyaz saç Özcan Deniz'e çok yakışıyor. Boyama. Polat Alemdar'ın bile estetiği varmış.
Adam o kadar kurşun yiyor.
Kurtlar Vadisi'nin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz da estetik perilerinin ışıltısına kapılmış gitmiş. Bu Polat Alemdar'a nereden bu kaşın gözün temeli diye sorduk ve estetik operasyon cevabını aldık. Geçirdiği estetik operasyonlarla burnundaki çıkıntıdan kurtulan ünlü oyuncu daha düz bir burna kavuşmuş. Dizi setinde yaşadığı bir kaza sebebiyle yüzünde yaralar ve çenesinde iki kırık oluşan isim tedavi sürecinin ardından eski haline dönmüş. Berdan Taytini. O bizim Berdan Taytini'miz.
Bir mekanda tesadüfen şarkı söyleyerek müzik dünyasına atılan Berdan Mardini türküleriyle adından söz ettirmişti. O da her ünlümüz gibi kendisini daha iyi hissetmek için burnundan operasyon geçirdi. Burun küçültme ameliyatının yanı sıra yüzüne botoks da yaptıran isim yeni imajıyla da zaman zaman magazin gündemimizde yer almayı başarıyor. Mega starımız Tarkan'ımız o her haliyle gözümüzü gönlümüzü şenlendiriyor tabii ki. Ama mega star Tarkan da zamanında estetik camiasına katılan isimlerden. Ünlü ismimiz herkesin aksine burnuna dokunmamış çünkü karizmatik durduğunu düşünüyor ki bence kesinlikle haklı. Hafif bir yanak dolgusu yaptırıp alın çizgisini botoksla yok eden Tarkan, elmacık kemiklerini de doldurarak eski zamanlardaki dinamik ve genç halini koruyan isimlerden birisi. Yaşantısıyla dikkat çeken sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz'ın eski halini görenler bu Kerimcan değil demeden edememişti. Harbiden yani Kerimcan da bayağı bir evrime kafa göz girmiş, kafa atmış derler ama bu çok farklı girmiş. Durmaz yüzüne birçok işlem yaptırmış ama birçok işlem yani çok fazla. <laughs> Burnu, çenesi, dudakları ve dişlerinde çeşitli işlemler yaptırdığı ortaya çıktı Kerimcan'ın. Kaşlarını da kaldırttığı düşünülen Kerimcan Durmaz neredeyse kendini baştan yaratmış. Mahsun Kırmızıgül de şöhret olduğu ilk yıllarda tanınınca burun estetiği yaptıran isimlerden. Fakat ilk operasyonundan sonra burun ucu düşen Mahsun Kırmızıgül'ün tekrardan operasyon geçirdiği söyleniyor. Bir zamanların Ömer İplikçisi, karizmatik halleriyle genç kızların sevgilisi Barış Arduç hep böyle değildi tabii ki. O da zor zamanlar geçirmiş ama atlatmış beyefendiciğimiz. Bu masum çipil çipil bakışlarının yerini şimdiki çekici bakışları almış. Eski yuvarlak yüzüne göre şimdiki yüzü daha keskin hatlara sahip. Jawline dolgusu olduğunu düşünüyorum. Bu da onu daha çekici bir hale getirmiş. Çok doğru bir karar vermiş gerçekten. Bu yol üzerinden devam etmeni öneriyorum. Bizim unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz, evrime kafa atan erkek ünlülerimizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.